Korona tehlikesi geçmedi, en azından gribe ve zatürreye dikkat. Bu çok önemli uyarının sahibi enfeksiyon hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Ata Nevzat Yalçın. Yalçın özellikle altmış beş yaş üstü kronik kalp, böbrek, karaciğer hastalığı olanların şimdi zatürre, Eylül ayında da grip aşılarını yaptırmaları gerektiğini söyledi.
Korona tehlikesi geçmedi. En azından gribe ve zatürreye dikkat edin. Uzmanlar böyle uyardı ve aşılarınızı mutlaka yaptırın dedi.
Koronavirüse karşı bunların bir etkisi yok. Ama e, şu yönden şanslısınız, grip, en, gripten en azından e, olmayacaksınız.
Uyarının sebebi havanın soğumasıyla başlayan solunum yolu enfeksiyonları. Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ata Nevzat Yalçın, hali hazırda koronavirüs tehlikesinin geçmediğini belirtti. Sonbahar aylarında başlayacak olası tehlikeye dikkat çekti.
Bu dönemde bir beş yüz rakamını en az görmemiz lazım. E, çünkü neden? Biz ne kadar bu aylarda düşerse gelecek için, özellikle sonbahar kış ayları için e, bizim daha büyük e, bir e, şansımız olur. Çünkü e, hepimizin bildiği gibi e, sonbahar ve kış ayları birçok solunum yolu enfeksiyonu açısından e, mevsim olarak e, ideal.
Profesör Doktor Ata Nevzat Yalçın, grip ve zatürre aşılarının bu yıl önemli olduğunu söyledi.
Grip ve zatürre aşısı en azından bizim gribe ve zatürreye karşı korunmamız açısından bu dönemde ciddi katkısı olacak. Bizim için önemli bir husus. Bu yıl mutlaka grip aşınızı yaptırın. Eylül ayından itibaren grip aşınızı.
Çünkü grip sonrası olası enfeksiyonlar koronavirüse yakalananlarda tehlikeyi arttırıyor.
Bizim gripten ziyade en korktuğumuz üzerine binecek sekonder bakteriyel enfeksiyonlardır. Burada da karşımıza çıkan en büyük ajan işte zatürre etkili pneumokok aşısıdır.
Özellikle altmış beş yaş üstü ve kronik rahatsızlığı olanların grip ve zatürre aşısı yaptırmaları adeta elzem.
Özellikle altmış beş yaş üzeri kronik akciğer hastalığı, karaciğer hastalığı, e, artı e, böbrek hastalığı, böbrek yetmezliği olan, kanser bulunan bireyler ya da e, steroid kullananlar mutlak ve mutlaka grip aşısı ve onu Eylül'den itibaren gelecektir, e, yapılacaktır birçok sağlık kuruluşu. Bununla beraber zatürre aşısını yaptırmak gerekiyor.
Grip aşısı sağlık kuruluşlarına Eylül ayında gelmeye başlayacak. Ancak zatürre aşısını şu an bile yaptırabilmek mümkün.